Darp edilen Türk Eğitim Sen üyesi Adem Korkmaz hocama geçmiş olsun diyorum. Bugün burada Türk Eğitim Sen, Eğitim İş, Aktif Sen, Eğitim Sen olarak meslek onurumuza sahip çıkmak için omuz omuza, yürek yüreğe bulunuyoruz. Kamu çalışanlarına desteklerini esirgemeyen ve yaptığımız bu eyleme bizzat katılarak yanımızda duran ve bize güç veren, güç veren Cumhuriyet Halk Partisi, Milliyetçi Hareket Partisi, Saadet Partisi, Vatan Partisi'nin kıymetli il ve ilçe başkanları ile yönetim kurulu üyelerine de teşekkürü borç biliyorum. Her gün eğitim çalışanlarına yönelik saldırı, hakaret, şiddet ve taciz haberleri gündemi işgal ediyor. Son olarak birkaç hafta önce Yalova'da yaşanan elim olayın yankıları devam ederken Bor ilçemizde yaşanan olay bardağı taşıran son damla olmuştur.
Çalışanlar sizinle rezil oluyor.
Çalışanlar sizinle rezil oluyor. Çalışanlar sizinle rezil oluyor. Makamlar kimsenin şahsi mülkü değildir. Koltuklar gelip geçicidir. Makam ve mevkiler hiç kimseye suç işleme, zor kullanma hakkı da vermez.
Yandaş yönetim istemiyoruz.
Yandaş yönetim istemiyoruz. Yandaş yönetim istemiyoruz.
Ömer. Çekil Ömer.
Kazanacağız. Öğretmeniz haklıyız. Kazanacağız.